Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. İçerideki on üç kişiden herhangi biri Barış Atay'dan daha değersiz değil. Bugün burada olan basın emekçilerine, muhabir arkadaşlarımızı tenzih ederek söylüyorum. Sizin çalıştığınız medya firmalarının, patronlarının basiretsizliği olmasaydı bu işler buraya kadar gelmezdi. Bugün bu ülkede eğer iktidar ya da erk insanları hedef gözeterek ya da herhangi bir delil göstermeden canlarının istediği gibi gözaltına alıyorsa, şimdiye kadar Hopa'da, Roboski'de, Reyhanlı'da, ODTÜ'de, Armutlu'da, Gülsuyu'nda, Gazi'de, Gezi'de herhangi bir haber yapmadığınız için, gözünüzü kapatıp kulaklarınızı tıkadığınız için oldu. Şu an, şu anda herhangi bir şekilde bilgi alınamayan insanlar bu sayede davalara konu oluyorlar. Bu sayede ne olacağı belli olmayan davalarla tutsak ediliyorlar. Ben sadece şunu söyleyeyim. Tarih hepinizi yazacak ama bugün bu ülkede şimdiye kadar görülmemiş kadar biat kültürüyle yaşayan bütün medya patronlarını affetmeyecek o tarih. Ve ben bu medya patronları adına utanıyorum. Kendileri utanmıyor ama ben utanıyorum. Gerçekten bu sektörde olan bir insan olarak. Söyleyeceğim iyi hiçbir şey yok onun dışında. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ha, nasıl serbest bırakıldığımızı söyleyelim. Sanırım insanlar kendi rızası vardı ya da satıcı değil ama içiciyiz dediler ki serbest bırakıldılar. Çünkü bu ülkede tecavüz ve uyuşturucu madde kullanımı dışında hiç kimse serbest bırakılmıyor ne yazık ki. Teşekkür ederim.